Tatlış köpüş. Aferin be. Kuru ekmeği de yiyor. Biri var orada, o ekmeği yemedi. Seni yiyor. Çok şeker ya. Aman da çok şeker. Yiyecek mi gene? Verelim mi?
Bir daha ver.
Kopar poşetten al.
Ya şunun tatlılığına baksana ya.
Anam aman.
İyi ki de bakkaldan ekmek alıp gelmişiz he.
Anam. Evet. Ay, şunun yumaklığına bakar mısın? Elin. Hadi bir ekmek daha ver.
Eleyim mi?
Bir ekmek daha ver.
Eleyim mi?
Bir ekmek ver, daha doymadı. Hadi kızım.
Ay çok tatlı, çok yumuşak.
Ekmekten kopar. Kopar, doymadı.
Bak. Aferin benim oğlum. Galiba erkek.
Aferin.
Oğlan mı?
Galiba.
Aferin benim oğluma.
<laughs>
Aferin oğluma.
Kızdır. Oğlan mı kız mı belli değil daha.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Allah. Yukarıdaki köpekten korkarım bak.
Aferin benim oğluma.
Çok şeker bu ya. Bir daha ver, bir daha.
Aferin sana.
Doymadı.
Bir daha ver. Aynı kopar.
Sen niye doymuyorsun?
<laughs> Benim kızımı yalnız mı bırakmışlar? Bakmamışlar mı?
Çok tatlısın sen.
Aç bırakmışlar benim kızımı.
Hakan.
Aç bırakmışlar kızımı.
Hadi hadi. Hadi hadi gel.
Ayşe gölge yapma kızım şöyle. Aferin, rahatsız etmeyin, tamam kendi yesin. Elim ağrıdı.
Aslan kez dokunacağım. Aa, çok tatlı. Anne dokunsana be.
Anneciğim elim dolu. Şunu alsana bir, şunları tut.
Hayır.
Bir dokun dokun.
İyi tut. Ay elim ağrıdı dur.
Anne dokunsana.
Anne dokun gerçekten çok tatlı.
Kızım. Dokunmak istiyorum da yemek istiyor. Bir yemek verelim dur.
Dur vereyim ben bir daha.
Dur düşürmeyelim bak.
Bir daha vereyim dur.
Sana yine vereceğim tatlım benim.
Şimdi poşeti alayım.
Ben şu poşeti de
Sen al.
Ay kuzum, anne güneş
al sen.
Hadi bir daha.
gitti.
Tamam anne. Benim kızımın güzelliğine.
Ay.
<laughs> Tatlılığına. Bak. Maşallah.
Ay çok tatlı, sen daha doymuyor
Al.
Tamam doysun ondan sonra ekmek yazık mı?
musun?
Doysun bitirsin onları.
Hepsini yesin.
Yere ekmek artığı kalmasın, günah olur. Nimet yerde ezilmez. Değil mi?
Evet.
Yiyeceği kadar verelim.
Hadi anne gidelim artık.
Gideceğiz, yesin bakayım da doysun.
Anne.
Hadi ama hiç çiğneme ekmeği, tamam mı?
Aferin benim olduğuma. Aferin, aferin.
Belki kızdır, nereden biliyorsun, cinsiyeti belli değil.
Ay tatlı kızım benim. Hadi.
<laughs> Bir kız diyorsunuz bir oğlan diyorsunuz yahu. Kız bu kız.
Gel.
Bence de.
Kız.
Evet kız.
Baksana ağzına.
Gel kızım. Gel benim tatlı kızım. Gel bakalım sen.
Kız derken yani kızım. Yine de böyle şey.
Dişi.
Evet. Bunun adı ne olsun?
Hadi gel.
Anne kahve olsun kahve.
Tamam annem bitirmedi daha, atma.
Ela olsun
Olsun.
Günah olur kızım, bitirmeden orada.
Ela.
Onu bitirmeden olmaz. Günah olur bak, çiğniyor.
Ela olsun Ela. Ela.
Ela ne alaka ya? Köpek. Bu köpek.
Anne Ela olsun mu Ela?
Sütlü kahve olsun.
Sütlü kahve.
<laughs>
Sütlü kahve.
Biraz da bak şuralar beyaz. Yerim ben seni.
Hadi ekmekleri ye bak, çiğniyorsun ama.
Ela.
Hadi ye bak.
Ama onları da ye.
Hem doydu, gördün mü, çok fazla attım.
Ay.
Yazık gerisi yazık ama israf oldu bak.
Ama yer gelir yer doğar.
Bak şu tembel orada yatıyor, o yemedi o. O yaramaz kedicik.
Seni yaramaz. Zaten senin hakkını buna verdik.
Beğenmedi ekmeği.
Bak gördün mü, yemeği.
Alo kuzucuk. Seni ne yapayım ben?
Balımı yerler.
Çok şekersin sen ya.
Hadi anne gidelim ya.
Sen çok tatlısın ya.
<laughs> Anne olsun.
Yiyeceğiz. Dur bak bakayım ben.
Gidiyorum.
Anne.
Olsun olsun.
Ha.
Gidiyorum ben.
Şey.